Hazreti Lut, Sodom ve Gomorra halkına peygamber olarak gönderildi. Bu kavim, ahlaksızlıkta sınır tanımamış, erkek erkeğe ilişkiyi normalleştirmiş, hayasızlığı yüceltmişti. Lut peygamber onları defalarca uyardı. Sizden önce hiçbir topluluk böyle bir sapkınlığa yönelmedi. Ama onlar öğüt almadılar, aksine Lut'a inananlara zulmettiler. Nihayetinde Allah'ın emriyle Lut'un kavmi helak edildi. Gökyüzünden taşlar yağdırıldı, şehirleri altüst edildi. Kur'an'da şöyle buyrulur. Rabbin onların altını üstüne getirdi. Üstlerine pişirilmiş taşlar yağdırdı. Hicr 74. Lut ve ona iman edenler kurtuldu. Geriye ibretlik bir yıkım kaldı. Bu kıssa yalnızca geçmişi değil, geleceği de uyarır. Ahlaksızlık yayılırsa helak kaçınılmazdır. Allah her çağda insanlara Lut kavmi gibi toplumların sonunu hatırlatarak uyarır. Bu olay sadece bir kavmin çöküşü değil, insanlık için ahlaki bir sınırdır.